Meleğin isyana kabiliyeti yoktur. Meleğin iradesi yok mudur? Vardır. Robot değildir. Meleğin iradesi itaat üzerinedir. İsteyerek itaat eder yani. İnsandaki gibi eli bütün bütün serbest bırakmış bir varlık değildir. İtaate kabiliyeti ve istidadı vardır. İradesi itaat üzerinedir. Şeytanın eli de insan gibi bırakılmıştır. Ruhani varlıklardan birisi olarak bu meydan imtihanı şeytanlar, cinniler de atılmıştır. Cinniler iki yoldan birini seçebilirler. Şeytan cin nevindendir. Peki şeytan niye Allah'a iman etmez? Cin nevinden Allah'ı inkar eden, istidadını, inanma istidadını kaybetmiş cinniler şeytanlardır. Şimdi 20 katlı binadan düşmüş bir adama kalk futbol oynayalım diyemezsin, değil mi? Her tarafı paramparça olmuş bir adama kalk futbol oynayalım diyemezsin. Neden? O oynama, yürüme istidadını kaybetmiş. Doğru mu? Şeytan da öyle yüksek bir zirveden düşünce Allah'a inanma istidadını kaybetti. Şeytan Allah'ı biliyor falan diyorlar. Böyle bir söz bütün bütün yanlıştır. Şeytan iblisken Allah'ı biliyordu. İblisken. Ama şeytan şu anda Allah'ı bilmiyor. Allah'a iman etmiyor. Kafir.